Bunu yeme de yanında yat. Olmazsa olmaz yeşil soğan. Bak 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 nasıl da gevredi, görüyor musun? Evet, ısıttığımız ekmeğe şimdi şu tereyağını. Oh.
Et de pişirdim.
Bak bu biraz yandı, bu daha iyi olur. Çay da hazır. Bak tavşan kanı çay. İşte sana sofra. Koy sofrası. Anam bu kırmızı gibi la. Bak kısmetim açıldı, gördün mü? Bak bir değişik mantar daha, bilmiyorsan almayacaksın. Selamun aleyküm. Bugün yine mantara geldim. Bu kez mıntıkayı değiştirdim. Şöyle meşelik bir alan var arkamda. Şimdi buraya giriş yapacağım. Bakalım kısmet. Bugün Mayıs'ın 29'u. Bayağı bir yükseğe çıktım. Birkaç gün önce tam şu karşıdaydım. Oranın arkasına geçmiştim. Orada biraz vardı. Ama bugün bu yakadayım. Daha hiçbir şekilde mantar izine rastlamadım. Bakalım kısmet. Her zaman dediğim gibi. Yani mantar aramak bahane bak. Karşıda Yassören koyu var. O ileriden İstanbul otobanı geçiyor. Burada ben manzara yani. Memleketim Kazankoy ayağımın altında. Ya. Karşıda Mira Dağı, o dağın arkası Çubuk. O karşılar Kızılcahamam'ın dağları. Yani öyle güzel bir yerdeyiz ki. Mantar olsa ne, olmasa ne. E tabi olsa da fena olmaz. <laughs> Of. Evet sevgili izleyiciler, şimdi şu karşıyı tarayacağım. Oraya geçeceğim. Şöyle şuralarda da yoksa burada durmanın anlamı yok. Buradan geri döneceğim. Bir başka, yani birkaç gün sonra bir daha gelirim. Bakarız. Ya, mantar toplamak böyle işte. Hadi ben gidiyorum. Orada bir kuş türü var ama büyük bir kuş. Şahin mi, kartal mı bilemedim. Gidiyor, süzülüyor. Burası çok yüksek. Şurada bir tane var. Meşe mantarına da benziyor. Kenarları tırtıklı. Tariflere uyuyor. Şöyle kaldırdığın zaman ama iyi çıkamamış. Baksana. Şöyle bir yol alalım. Anam bu kırmızı gibi la. Bu meşe mantar değil bak, bu zehirler. Üstü biraz meşeye benziyor. Fakat bu mantar Aman dikkat, bak bu zehirler.
Ha, eşi de şöyle. Ha, eşi de şöyle.
Bak aynısından bir tane de burada bitmiş. O da kırmızı. Bu meşe mantarı zehirli işte. Bunu yersen öbür tarafı boylarsın. Gari muhtar mı olun azamı bilemem. Yeme, at.
Bak meşe mantarı da böyle kabartıyor toprağı. Geçip gitmeyin. Şöyle kabarık yerlere bakın. Fakat bu meşe mantarı değil gene bak. Gördün mü? Gene o acayip mantardan. Böyle toprağın kabardığı yerlerde oluyor. Bak şurada da var. Bunları aman tüketeyim demeyin. Zaten çürümüş toprağın altında da. Yani meşe mantarı değil bu. Zehirli bir tür. Bak şurada bir sürü buldum. Bak yine meşelere yakın bir bölgede bir tane daha. Ama bu da meşe mantarı değil. Bak şöyle baktığın zaman gördün mü? Dibi çok kalın. Sert bir yapısı var. Üstü böyle kırmızıya çalıyor. Bu meşe mantarı değil. Yani bak. Bunu yersen zehirlenmen olası. İyi bak. Türleri tanı. Çok sert. Ya. Dikkat. Bak şurada mantar olduğu kesin. Taşı da toprağı da kaldırmış. Bakıyoruz. Evet ama çürümüş. Bak çıkamamış. Orada kalmış. Yani yağmur yağmadığında mantar patlayamıyor. Bak her toprakta olmuyor. Şöyle kahverengi toprağın olduğu yerlerde daha çok oluyor. Şurada bir tane daha çıkmış ama maalesef ki yenilecek durumda değil gibi. Bak bu meşe mantarı. Gördün mü? Teminki değildi. Bak kenarda tırtıkları var. Ve yapısı yumuşak. Bak çürümüş zaten. Bu yenmez. Zamanı geçmiş. Zamanı geçmemiş, çıkamamış bence. Bak şimdi sabırlı bir şekilde ilerlemenin sonucunu aldık. Şurada bir tane var. Bak şu bir. Şurada hafif kabarıyor. Sanki burada da var. Şurada bak kabarmış toprak. Şurada hafif kabarıyor gibi bak şu. Şimdi buralara hep beraber bakacağız. Şunu bir alalım önce. Bu meşe mantarı. Ama çürümüş. Maalesef çürümüş. Gördün mü? Gitmiş. O kabaran yer nereydi? Şuraya bak. Şurada var mı acaba? Yok. Orada yok. Bir tane nerede vardı? Şurada vardı. Bak şura kabarıyor gibi. Ama orada da yok. Yok. O da çürümüş. Bak bir değişik mantar daha. Bilmiyorsan almayacaksın. Ben sizin için bunu koparacağım. Ne olduğunu hep beraber bulalım. Anam bu yenirmişti. Ama zamanı geçmiş. Bak. Çayır mantarı bu. Yanmış ama güneşten. Yağmur olmayınca. Hem de kurtlanmış. Bak. Ama aslında yenen bir mantar. Kokladığın zaman çok güzel bir kokusu var.
Bak tarif neydi? Meşelerin içinde böyle kırmızı topraklı alanda taşlara yakın yerlerde değil mi? Al. Bir tane bulduk. Yani bu tarifi takip ederek bir adet meşe mantarı bulduk. Meşe, meşe, meşe. Bakalım. Yalnız bu da iyi durumda değil ama idare eder. Bak yanında tarakları var. Rengi gri gibi böyle, altı beyaz. Bu meşe mantarı. Kokladığımız zaman da o kokuyu alıyoruz. Bak kısmetim açıldı, gördün mü? Taşın dibinde harika bir mantar. O da patlamakta zorluk çekmiş. Ya bu da görmesi çok zor bir mantar. Dikkatli taramanız lazım. Bak taşı kaldırıyoruz. Öyle hassas davranın ki aha sana meşe mantarı. Ama bu da mahvolmuş maalesef. Allah. Yoldum. Bak. Gördün mü? Ah. Harika bir parça. Bu meşe mantarı bak. Üstünde zarı da var. Buradan da bilebilirsiniz. Böyle gri gibi, sarı gibi bir renk. Bir de koklayalım. Evet. Meşe. Torbamıza atalım. Bu çevrede vardır. Yavaş yavaş tarayacağınız. Bak ileride. Bak gene burada bir tane bulduk. Gene böyle saklamış kendini meşelerin arasında. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yine taşın yanından çıkmış. Şöyle alalım. Yalnız bu da bozuk olabilir. Evet, biraz zor çıkmış ama bu da meşe mantarı. Yine de bir test edin şöyle. Bir koklayalım. Çok da güzel kokmuyor. Bu biraz şüpheli, bunu almayacağım ama yumuşak bu da. Bak normalde bu da meşe mantarı. Yumuşak, görüyor musun? Teminki mantarlar zehirliydi. Kütür kütür kırılıyordu böyle. Tazesi bile öyleydi yani. Biraz daha araştıralım. Şimdi mantar ararken işin birazdan belgesel boyutunu inceleyelim. Bak. Burada bir çiftleşme meydana gelmiş. Gördüğünüz gibi. Hala da bekliyorlar. Yumurta aktarımı söz konusu şu anda. Bu ne bilmiyorum ama burada bir üreme söz konusu. Doğanın güzelliklerini yere daha yakın bakarak da görebilirsiniz. Bak onun yanında da güzel bir çiçek var. Ya. Bak burada başka doğa olayları da olmuş. Domuzlar burayı deşmiş, sabah gelmişler. Daha yeni. Bak. Burada kök aramış herhalde. Ne yiyor ne içiyor bilmem de. Bayağı bir deşmiş. Şöyle gitmiş bak. Zaten bu bölgede domuz çok fazla. Şuraları hep deşmiş, görüyor musun? Orada var. Orada var. Onun da görevi bu. Ama manzara 10 numara. Yüksekteyiz de. Sanırım 1200 metrelerde falanız şu anda. Meşelerin arasında mantar arayışı sürüyor.
Birkaç gün sonra o karşıdaki depenin arkasını açacağım. Orada biraz daha çok olacağına inanıyorum. Burada iki taneyi zor buldum. Sabahtan beri de dolanıyorum. Yani yorulduk. Yorulduğumuza göre de pek de bir şey bulamadık. Neyse, hava güzel. Gezelim. Yağış da olabilir. Ha, hava biraz kapalı gibi sanki. Bak bu da kuşburnu. Burada biraz var. Bak şurada yine toprak kabarıyor. Ya meşe mantarı ya dediğim gibi anam orada da bir tarantula var la. Yine bir belgesel çekelim mi? O orada ne arıyor la? Vallahi tarantula la. Bak göstereyim sana tarantulayı. Görüyor musun? Şurada. Bu atlar. Aha. Gördün mü bak nasıl sırt arıyor. Uyuşuk ama. Çok da uyuşuk sayılmaz. Ben mantarıma bakayım. Çekil de. Ula git üstüme geliyor la. Oraya saklandı gidiyor. Bak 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 şurada. Vahşi tarantula. Biz mantara bakalım. Ama mantar kurumuş bak. Zaten bu da yenmeyen cinstenmişti. Al sen ye bunu. Hadi gidelim, daha fazla durmayalım. Bak şu da çayır mantarı olsa gerek ya da bu da meşe mantarı. Evet bak taraklı çünkü kenarları. Bak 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 bak. Hem de ne güzel çıkıyor. Yeni çıkıyor la. Şöyle şöyle. Aa, gördün mü? Bu da meşe mantarı. Kenarında tarakları var. Açmış. Harika bir parça. Bak her toprakta olmuyor. Şöyle kahverengi toprağın olduğu yerlerde daha çok oluyor. Şurada bir tane daha çıkmış ama maalesef ki yenilecek durumda değil gibi. Bak bu meşe mantarı. Gördün mü? Teminki değildi. Bak kenarda tırtıkları var. Ve yapısı yumuşak. Bak çürümüş zaten. Bu yenmez. Zamanı geçmiş. Zamanı geçmemiş, çıkamamış bence. Yukarıyı komple taradım. Oradan geliyorum. Şimdi aşağı inelim. Şu bulduğumuz 3 tane mantarı közleriz. 4 de bazlamam var. Bir de çay demleriz. İçer miyiz beraber? Hadi bakalım. Uf, yoruldum. Şimdi malzemelerin yanına geldim. Buraya bir kamp kuracağım. Şöyle güzel uygun bir yere bakayım, kölge. Bir kamp ateşi yakayım. Bir çay demleyeyim, bir ekmek gevredeyim. Acımdan öldüm lo. Bugün hiçbir şey yemedim. Şuraya bir kamp kurayım. Bak kölge biliyor musun? Şunu şöyle serelim. Kölgeye sığınalım. Oo, açık hava.
Yoruldum diyeceğim, inanmayacaksınız ama yüzüme bakarsanız anlarsınız. Her tarafımdan ter geliyor.
Ne istiyorsun bakalım?
Semaver hazırlıyorum. Ay. Şuradan da odun topladık biraz.
Tabii kıymetli.
Çay da hazır. Yeter. Çayı da demliyoruz. Yandı altı.
Tam da meşelerin içinde bayağı yokuş yapıyorsunuz. <laughs> Hangi akıla kulluk ettiniz buraya siz dersin?
Olmazsa olmaz yeşil soğan. Daha ne var? Marul var. Şurada az sucuğuyla sarımsak, karpuz, koy ekmeği. Bu kadar.
Mantar.
Bir de 3 tane mantar. Aç. Çayın suyu kaynıyor.
Çözemedik ki bu ekmeği arası düşmanı.
Oh.
Bak bu da yok ha. Yok mu?
Şunda da ekmek ısıtacağız ama nazlı yanıyor. Çayı demleyebiliriz. Çay da hazırlanıyor. Of. Bu ateş de yandı.
Yakup.
Ne oldu?
Kaynar.
Ateş yaktı, kaynayacak. Ateşin etrafına taş ararken karınca kolonisini patlattık. Yumurtaları ne varmıştı onların da be. Şimdi hep kamp alanına doğru sarar bunlar. Neyse.
Kaynar.
Ateş iyi yandı ha. Oo. Rüzgar da çıktı. Şimdi bunun közü düşünce bazlamayı burada ısıtacağız.
Allah burada diyor ki bak Allah tam nereye gidiyor? Ne yapıyorsun?
Ha ne yapacağım?
Çay da demleniyor.
Ya uğraşma.
Ateş yanana kadar ben bazlamayla bir soğan yiyeyim.
Onun sıcağı dışarı.
Bak bu buranın meşhur ekmeği, bazlama, yöresel. Ankara Kahramankazan'da, Kızılcahamam'da, çevre köylerde hep olur. Şimdi bunu ısıtacağız bunu önce böyle. Şöyle koyacağım. Bu burada ısınacak. Üstüne de tereyağı süreceğiz. Ondan sonra öğlen yemeğe çıkmış olacak. Bak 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 nasıl da gevredi, görüyor musun? Yağı hazırlan. Böyle taş gibi ısıtacağım bunu. Ateşte. Alayım mı? Nasıl alacağız? Evet, ısıttığımız ekmeğe şimdi şu tereyağını basacağız. Bak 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 bak. Görüyor musun? Allah. Bunu yeme de yanında yat. Höşmerim gibi olmuş valla. Yanık yanık olacak böyle ki tadını alasın. Yeşillik olacak yanında böyle bahçenizde.
Aykut bir ekmeğe daha ver. Ben ısıtırım şuraya koy.
Vermedi mi?
Sen daha gel.
Vallahi buraya gelirken en az 4-5 tane ya da 10 tane bazlama alın. Yoksa... Oo. Bak sesi görüyorsun değil mi? Pizza gibi. Pizza da neymiş?
Al Aykut bir ekmek daha getir.
Hafif bir de böyle tuzlayacaksın. Oo, bu hazır. Bir tane daha mı var? Dur onu da alalım. Bak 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 yanıklara bak yanık. Oo sıcacık. Ah. Pizza. İtalyanların pizzası varsa bizim de bazlamamız var. Bak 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 bak. Bak tereyağına bak.
Onu da yanına koy.
Böyle de yağladın mıydı? Oo.
Tamam yan ekmek.
Yedin içtin giderken ateşi böyle söndürelim. Su döktük. Yalnız helikopter döndü geliyor. Ateşi görürse bizi jandarmaya şikayet edecek ha.
Aykut gel.
Helikopter tam tepemizden geçiyor. Bu böyle geziyor devamlı.
Bay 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 bay.
Aa. Bu su döken helikopterlerden.
Ha? Altı neydi? Hep dumanı var, sesin var.
Bu sabahtan başlar akşama kadar bu çevre dağları gezer. Çay da hazır. Bak tavşan kanı çay böyle olur dağda. Bak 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 bak. Gördün mü?
Hadi he, çene yapma da ekmeği.
Aa. Çay da hazır. Al onu bir. İşte sana sofra. Köy sofrası.
Ben yıkanmış marulu getirmemişim ki yıkanmamış marul.
Hepsi var.
Hı. Gerçi onu da ısladıydık ya. Gerçi onu da yıkadık.
Hadi bana afiyet olsun.
Çamurlu da alarız.
Allah bir yoruldum bir yoruldum.
Eve varınca dinleniyor. Sobanın içine mi çıkmış?
Geliyor zaten.
Gelsin.
Hani yavrum ateşini yakmadı bir baktım ben.
Motor nereden çıktı babaanne? Belki kendiliğinden de çıkıyor ya ateş.
O Temmuz'un Ağustos'ta olacak.
Dönsün annem. Buraya mı
Olduğu yer.
Buradaki püf nokta, ateşi suyla söndürdükten sonra üstüne de böyle toprak atın. Gerçi etraf kuru değil daha ama olsun. Orman yangını çıkmasın.
Su değil de toprak döküvereydik duman çıkmaz.
Macera bitti. Şehre doğru gidiyoruz.